Merhaba, bugünkü videoda Dermokil markasına ait saç bakım maskesinden bahsetmek istiyorum. Son dönemlerin en popüler ürünlerinden bir tanesi. Özellikle saç bakım maskesi olarak satışa sunulan ürünler arasında internetin çok satan ürünlerinden birisi oldu. Şu dönemlerde zincir mağazalarında sıklıkla tercih edip haftalık ürün olarak getirdiği saç bakım maskelerinde bu hafta Dermokil markası var. İnternette de çok sevilen ve çok popüler olan ürünler arasında olması dolayısıyla ve diğer güzellik marketlerindeki satış rakamıyla bu zincir marketlerdeki satış rakamı arasındaki uçurum bu ürünü daha fazla merak edilebilir kıldı. Bu yüzden ben de sizin için bir araştırma yaptım. İnternetten bu ürünü satın almış kişilerin gerçek kullanıcı yorumlarını ve deneyimlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer bu ürünü siz de satın alıp kullanma imkanı bulduysanız olumlu veya olumsuz hiç fark etmeksizin aşağıda bulunan yorumlar kısmında kendi yorumlarınızı hem benimle hem de bu videoyu izleyen kişilerle paylaşabilirsiniz. Şöyle ki 300 mililitre ürün içeriğine sahip olan ambalaj internette 45 Türk Lirasına satılıyor. Buna ek bir de kargo maliyeti bulunmakta. Bunu belirtmek istiyorum. Zincir marketlerde veya güzellik mağazalarında bu ürünün satış fiyatı değişiklik gösterebilir. Yeşil ve kırmızı ambalajlı iki farklı seçenek sunulmuş Dermokil markasında saç bakım maskesi olarak. Bakım, onarım ve ışıltılı bir görünüm sağlıyor. Her ikisinin içerisinde kil bulunuyor ve ayrıca argan yağı ve bitkisel keratin bulunuyor. Bu sayede de üçlü bakım yapması vaadi bulunuyor. Ürünün çok fazla seveni de var ama özellikle ince telli saçlarda istenilen etkiyi vermediğini yorumlarda defalarca kere okuma fırsatı buldum. Fakat özellikle kalın saç tellerine sahip kişilerin saçlarının yumuşak ve çok güzel bir şekilde tarandığını belirtmesi üzerine şöyle bir araştırma yaptığımda da fark ettim ki kalın saç tellerine sahip, yani gür ve kalın, özellikle kıvırcık saçların çok sevdiği saç bakım ürünlerinden bir tanesi olmuş. Saç telleri ince olan birisi olarak açıkçası biraz denemek için korktum ama hani uygun fiyatlı bir şekilde bir gün denk gelirse şans vermeyi isterim. Çünkü bazı ürünler bazı kişilerde işe yararken bazılarında yarayamıyor biliyor. Bu yüzden şans vermeden kendi objektif yorumumu söyleyemeyeceğim. Ama dediğim gibi bu ürünü daha önce siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.